Büyük Zimbabve Krallığı, Kayıp Taş Şehir. Antik Afrika'nın gizemli miraslarından biri olan Büyük Zimbabve, zamanında bir ticaret ve kültür merkezi olarak parladı. 11. yüzyılda kurulan bu şehir, devasa taş duvarları, karmaşık yapıları ve inanılmaz mühendislik becerileriyle tarihin tozlu sayfalarında unutulmaz bir iz bıraktı. Büyük Zimbabve, altın, fildişi ve diğer değerli ürünlerin ticaretinde önemli bir rol oynadı. Şehrin duvarları harç kullanılmadan örülmüş, yalnızca taşların hassas bir şekilde yerleştirilmesiyle inşa edilmiştir. Bu eşsiz yapı tekniği, bölgenin mühendislik bilgisini gözler önüne seriyor. Ancak Büyük Zimbabve'nin en büyük gizemi neden terk edildiğidir. Arkeologlar, nüfus yoğunluğu, kaynakların tükenmesi veya çevresel değişiklikler gibi nedenler üzerinde duruyor. Bugün bu antik şehir, UNESCO Dünya Mirası listesinde yer almakta ve ziyaretçilerini büyülemeye devam etmektedir. Büyük Zimbabve, yalnızca bir şehir değil, aynı zamanda bir halkın gücü, bilgeliği ve yaratıcılığının taşlara yazılmış bir hikayesidir.